Eklemeliyim. Bir Lübnan'ı ekleyeyim.
Tamam, ekleyin hocam. O kitabı bir dakika verir misiniz hocam? Bir ekrana tam göstereyim.
Bu bir öngörüdür. 3 ay içinde, çünkü Lübnan çok ilgimi çekti. 3 ay içinde Lübnan karma karış olacak. Darmadağın edecekler. Bunu bir yere not alalım lütfen. Çok enteresan baktı. Yani bir anda Lübnan çıktı karşıma.
Evet.
Peki bunu niye dayanarak söylüyorum? Şu an sebebini söylemeyeyim. Çünkü o bölgede biliyorsun başka bir olay daha var biraz önce konuştuğumuz ama açıklamıyoruz ona.
Yayından önce konuştuk. Evet. Anladım.
Yani başka bir yayında söyleyeceğiz. Evet, Lübnan'ı bir yere not alın. Bence Lübnan'a turist geziye de gitmeyin.
Peki.
<laughs> Aynen öyle.
Çok net konuşuyorum.
Hocam.
Çok
İzlediniz. Aslında bu görüntüleri çekme sebebim de o videodur. Bir gün önce Lübnan'da yaşanan o acı olayı biliyorsunuz zaten. Bunu tekrarlamaya gerek yok. Neredeyse 3 tona yakın, 3000 tona yakın amonyum nitrat patladı. Liman bölgesindeki bir depoda ve çok sayıda can kaybı var. Yani şu an 70 olarak geçiyor ama 70'in çok üzerinde, onu söyleyebilirim. Bugüne kadar bu bölgenin görmediği büyüklükte bir patlama ve can kaybı söz konusu. Zaten 3000'in üzerinde de yaralı var. Öncelikle hayatlarını kaybeden tüm insanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Bu videoyu yayınlamaktaki amacım da benim 3 ay önce, biraz önce izlediğiniz video 3 ay önce 29 Mayıs tarihinde Beyaz TV'de Ne Var Ne Yok programında yayınlandı. Yani sevgili Türker Akıncı ve sevgili Erkan Türükten'le birlikte yapmış olduğumuz bir program. Sonuçta dünya devletini konuşuyorduk o gün. Pandemiyi konuşuyorduk. Fakat konu birdenbire Orta Doğu bölgesine dönünce ben de bir öngörümü açıklamak zorunda kaldım Lübnan'la ilgili. Aslında bunu yaparken de oraya gidecek olan insanları koruma amacını güttüm. Çünkü içimden gelen bir ses, tabii ki elde ettiğim veriler ve öngörülerim Lübnan'la çok yakında büyük bir felaketin olacağını işaret ediyordu zaten. Ya bakın ben bir büyücü ya da gökten vahiyle bilgi alan bir insan değilim. Sonuçta ben bir yazarım, 9 kitap sahibiyim. 2 tane daha kitapta işte yazmaya çalışıyorum, 11'e çıkıyor yakın zamanda. Bütün bunları yazarken önce konularımı çalışırım. Yani kitap yazmak benim için zor bir şey değil. Benim için zor olan kısım o kitabı yazmaya çalışırken öğrenme kısmıdır. Oturur, ders çalışırım. Hiçbir şey bilmeyen bir ilkokul öğrencisi gibi otururum ve sayfalar, artık sayfalarca ya da ciltlerce kitap, araştırma, her şeye bakarım. Ondan sonra yazarım. Lübnan 2016'dan beri benim konum. Aslında gazetecilik yaşamımdan beri takip ettiğimde bir ülke. 1970'li yılların Orta Doğu'nun en gelişmiş bölgesiydi. Ve bir iç savaş sonucu, yani yıllarca süren bir iç savaş sonucu zaten bir harabe haline dönüştürüldü Lübnan.
Bunların hepsi zaten bilinçli yapıldı. Yani orada istikrarlı, düzenli, güçlü bir devlet hiç istenmedi. O yüzden oradaki etnik ayrımcılık, dini ayrımcılık sürekli kaşındı. Bir de aşiret yapıları. O yüzden 5-6 parçaya bölünmüş bir Lübnan çıktı karşımıza. Şu anda Lübnan'ı birçoğumuz tek devlet olarak görüyoruz. Lübnan aslında görüntüde devlet. Gerçekte devlet falan değil. Yani gerçekte kağıt üzerinde var olan, işte başbakanı olan, cumhurbaşkanı olan, partileri olan bir ülke gibi görünse de aslında şu anda iki başlı bir yönetim söz konusu. Bir tarafta Nusayrilerin temsilcisi diyelim, Nusayriler dediğimiz Suriye kökenli insanlar çok fazla sayıda orada. Genelde Suriye kökenli oluyorlar ve bir kısmı da İran'dan gelme Şii dinle mensup çok yüklü sayıda insan var. Bunlar Beyrut'un genelde kuzey tarafında oturuyorlar. Hatta oturdukları mahallenin, yani en büyük mahallelerden biri de Cebel Muhsin mahallesidir. Yani çok olayların da falan çok fazla çıktığı bir yerdir. Diğer tarafta da Hristiyanların oluşturduğu daha lüks, daha gelişmiş mahalleler. Onlar da deniz kıyısına yakın olan bölgelerden oluşur. Daha lüks mahalleler, daha kaliteli evlerde otururlar. Bu ayrımcılık zaten başından beri, bu sınıfsal ayrımcılık ve gelir farklılığı Lübnan'da bir sorun oluşturmuştu. Fakat Lübnan'daki en büyük sorunlardan birisi bu değil, Hizbullah'tır. Hizbullah devlet içinde devlettir. Beyrut'un güney kısmını komple, güney tarafını Hizbullah kontrol eder. Aslında son dönem aralarında hükümet güçleriyle bir çatışma çıktıktan sonra bir anlaşma yaptılar. Beyrut'un kontrolünü hükümet güçlerine bıraktılar ama tabii bu kağıt üzerinde normalde orada silahlı güç olarak varlar ve her türlü etkinliğe de sahipler. Zaten Hizbullah dediğimiz zaman yasa dışı bir örgüt olarak almayın. Bu aynı zamanda orada yasallaşmış hali de var bunun. Televizyonları, internet siteleri, radyoları ve mecliste de tabii ki sandalyeleri var Hizbullah'ın. Yani devlet içinde iki tane devlet var orada. Şimdi bu iki tane devlet aslında her ne kadar şu an çok sakin görünse de yakın zamana kadar görünüyor olsa da aslında görünenin altında çok hırçın dalgalar vardı. Zaten Lübnan her an patlamaya adaydı. Ancak zoraki şekilde dış baskılarla bir şekilde iki tarafta durduruluyordu. Bak iki tarafında değişik destekçileri var. Hizbullah'ın zaten arkasında bilindiği gibi İran var ama İran'ın da dışında bir takım kuzey ülkeleri var. Hristiyanların şeyinde de destekçileri de Batı ülkeleri ve Amerika'ya kadar uzanıyor. Şimdi bir de tabii ki Fransa'nın çok fazla etkisi var Lübnan'da. Şimdi devamlı kale kaybeden Afrika'da ve Orta Doğu'da zaten etkinliği çok kalmayan Fransa son kalesini de kaybetmek istemiyor. Dolayısıyla bu Lübnan'daki bir takım gelişmeler Fransa'nın özellikle aleyhine olmaya başlamıştı. Şimdi Lübnan'ın o limanlar kesiminde çok tehlikeli, çok korkunç bir şey yapılıyor. Ben ta yıllardır bunu biliyorum. Orası patlayıcı deposu haline getirilmiş durumda. Bunu da yapan Hizbullah'tır. Yani Hizbullah'ın patlayıcıları limanda duruyor. Bunun da sebebi şu: çok çabuk erişimleri, ayrıca hani başka yerde olursa saldırıya uğrama imkanı var. Ama liman olduğu için İsrail'de dahil diğer devletler limanı bombalayamayacağını bildikleri için patlayıcılarını limanda saklıyorlar. Limandaki büyük depolarda saklıyorlar. Sonuçta dün patlayan o 3 tona yakın 2750 ton amonyum nitrat Hizbullah'a aittir. Ben bunu söylüyorum. Peki Hizbullah bunu ne yapacaktı ya da hükümet bilmiyor muydu? Bir kere şunu da söyleyeyim. Hükümet orada şu an açıklama yapıyor kabullenemez diye Lübnan Başbakanı, ama bu gerçekçi değil. Ta yıllardır benim bildiğimi Lübnan hükümetinin bilmemesi komik olur. Orada patlayıcı depoları olduğunu zaten biliyordu. Peki bu amonyum nitrat ne işe yarayacaktı onu da söyleyelim. Biliyorsunuz bunları genelde terör örgütleri kullanır. Terör örgütleri için idealdir. Çünkü geçişi kolaydır, herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Yani sonuçta amonyum nitrat bu. Hani küçük ölçeklerde geçtiğiniz zaman. Fakat şöyle bir olay var. Bu Afrika'ya gidecekti. Aldığım bilgiler bu yönde. Evet, bu Afrika'ya gönderilecekti. Büyük olasılıkla da Boko Haram'a gidecek olan bir patlayıcıydı bu. Dolayısıyla bunu karşı tarafın güçlerinden birisi patlattı. Olayın özü budur. Peki Afrika'da Boko Haram'a niye gidiyor? Nijerya'da falan çok etkili biliyorsunuz, katliamlarıyla ünlü bir örgüt. İşte burada aynen bizim Orta Doğu'da yaşadığımız, Suriye'de yaşadığımız, Irak'ta yaşadığımız terör örgütleri destekçileri ortaya çıkıyor. Lübnan'da işte bunun bir parçası. Üstelik Lübnan çok önemli bir parçası çünkü lojistik yeri. Yani Lübnan'ı kim ele geçirirse Orta Doğu'daki ve Afrika'daki terör örgütlerini rahatlıkla besleyebilir. O yüzden Lübnan'ı kimse bırakmaz ve Lübnan'ın şu anki hali yapay bir zorlama barıştı ve maalesef bu dünkü patlamayla birlikte Lübnan'daki fitil ateşlendi. Bundan sonra etnik çatışmaları göreceğiz. Hristiyan, Müslüman, Sünni çatışmaları, daha doğrusu Hristiyan, Şii çatışmalarına çok sık tanık olacağız. Büyük olasılıkla da bir süre sonra Lübnan'la ilgili bütün dünyaya bol bol haber gelecek. Peki neden bunları yaşattılar bize ya da yaşatıyorlar? Çünkü Lübnan Dünya Devleti projesinin kaos, parantez içinde söyleyelim bunu, kaos planının tam ortasında yer alan bir ülke. Nedir kaos planı? Size onu da anlatayım. Kaos planı Dünya Devleti projesinde hiç bitmeyen bölgesel savaşlar, hiç bitmeyen iç ayaklanmalar, hiç bitmeyen iç savaşlar anlamına geliyor. Bunu yıllar önceden soktular devreye. Bu yeni bir plan da değil. Yani Dünya Devleti projesinin en eski planlarından biri bu. Hiç bitmeyen savaşlar. Bunun amacı şudur. Orta Doğu'daki insanları gerçekten artık yaşamaktan soğutan, nefret ettiren, ne olacaksa olsun, yeter ki barış olsun çizgisine getirebilecek tarzdan bir terbiye etme yöntemi kullanıyorlar. Ayrıca da buradaki şu patlamalar ve terör olayları, emin olabilirsiniz ki ta dünyanın öbür ucuna kadar insanların zihinlerinde şok etkisi yaratıyor. Şu anda biz bile mesela haberi duyduğumuzda ne olduk? Şoka girdik, üzüldük, ölen insanları düşündük, içimiz yandı. Sonuçta bütün bunları bilerek yapıyorlar. Bütün, bakın genele, şimdi ben özeli anlattım. Genele vurduğumuz zaman bunu dünyada birçok daha terör örgütünde ve terör saldırılarında gördük ve göreceğiz de. Amaç terör ihraç edip terör ihraç etmenin de ötesinde zihinlerde o korkuyu hiçbir zaman bitirmemek. Sonuçta dışarıda tehlike var imajını yaratıp en son bütün insanları tamam artık dünya projesine razıyız, yeter ki barış olsun, çocuklarımız rahat bir ortamda büyüsün diyebilecek kıvama getirmek için yapılmaktadır. Pandemi de bunun için yapılmaktadır. Pandemi de insan üretimidir. Bundan sonra çıkacak olanlar da onların üretimidir. Benim anlatmak istediğim buydu. Yani niye 3 ay sonraya gün verdim? Evet, çünkü oradaki patlayıcı miktarının çok fazla arttığını biliyordum. Çok fazla arttığını, gemilerin nakliyelerinin çok fazla arttığını ve dolayısıyla patlayıcı miktarının çok fazla arttığını biliyordum. Eğer siz oraya çok fazla miktarda patlayıcı bir bölgeye madde ya da atıyorum işte silah benzeri şey yığarsanız belli ki orada bir hareketlenme olacaktı. Bu hareketlenmede nasıl olacaktı? İşte biraz önce söylediğim gibi o patlayıcılar büyük olasılıkla Boko Haram'a gidecekti. Ama bunun gitmesini istemeyen karşı grup harekete geçti. Şimdi burada kaç tane grup var? Hani kaç tane ülke var? Birkaç tane grup var. Buraya bakmak lazım. Dediğim gibi en az 6 tane ülke burada birbiriyle savaşıyor. Bir şekilde güç gösterisinde bulunuyor. Ki bunların en başında zaten Amerika, Fransa, İngiltere zaten geliyor. Almanya da bu bölgede. Yani çok garip bir yapısı var oranın. Dolayısıyla öbür tarafta da dediğim gibi kuzey ülkeleri İran var. Yani İran çok etkili hani görünmese de el altından gerçekten orada Hizbullah'a çok büyük bir güç verdi. Hizbullah zamanında biliyorsunuz İsrail'e bile sınırlardan sokmadı Kara Savaşı'nda. Ama onlar bir dönemdi. Şu anda Hizbullah'ın silah gücü ve şey gücü artık o eski durumunda değil. Yani olay buradan kaynaklanıyor.
Benim anlatmak istediğim de buydu. Bu kadar çok silahın yığıldığı bir yerde mutlaka hareketlenme olacaktı. Ya iç savaş olacaktı. Büyük olasılıkla iç savaşı gerçekleştirmek isteyen o gruplardan birine aktarılacaktı bu büyük patlayıcılar. Yani büyük miktardaki tonlarca, binlerce ton patlayıcıdan söz ediyoruz. Ya da hani Afrika'ya gönderilecekti ama sonuçta hiç değişen bir şey yoktu. Sonuçta geliyorum diye bağırıyordu tehlike. Şimdi bugün Lübnan Başbakanı diyor ki kabul edilemez. Biz onu ondan sonra tabii çelişkili ifadeler bunlar. Şeye bakıyorsunuz, Emniyet Genel Müdürü'nün açıklamasına bakıyorsunuz. Biz oraya el koymuştuk, koruma altındaydı. Yani zaten birbiriyle çelişkili ifadeler. Birisi kabul edilemez diyor, birisi biz el koymuştuk, koruma altında. Hayır, hiçbiri değildi. Hiçbiri değildi. O direkt olarak Hizbullah bölgesindeki patlama. Yani komple patlattılar. Peki nasıl bir saldırı oldu? Orayla ilgili bence yeni nesil bir elektromanyetik silah kullanıldı. Şimdi bakın, bazı ülkelerin çok nadir de olsa elinde var bu silahlar. Gelişmiş bir iki ülkede var. Bizim bölgemizde de bir ülkede var. Bu silahı harekete geçirdiğiniz zaman elektromanyetik silahı hiçbir şey göremiyorsunuz, hiçbir şey de duyamıyorsunuz. Çok yüksek oranda elektromanyetik dalgalarla hedefi buluyor. Özelliği de şudur, o bulduğu yerdeki her türlü cephane ve benzeri silah yapılanmalarını çok aşırı kızdırarak patlatabiliyor. Yani telefonun işletim sistemini düşünün. Çok eski dönemde patlıyordu telefonlar, hatırlayın, aşırı yüklenmeden dolayı. İşte bunun silah haline getirilmişliğini düşünün. Bu konuda daha fazla konuşmak istemiyorum hani silah konusunda ama benim yaptığım açıklamanın özeti budur. Tekrar ediyorum. Yani o an silah yoğunlaşması, daha doğrusu patlayıcı yoğunlaşması, gemi seferleri artınca anladım ki hareketlenme başlayacak. Bir şekilde iç savaş hazırlığı başlayacak zaten. Yani ne kadar Afrika'ya gönderilecekse göndersin. Zaten Afrika'ya göndermesinin amacı da oraları karıştırmak. Değişen bir şey yok yani. Boko Haram örgütünü zaten hepimiz biliyoruz. O yüzden ben bu açıklamayı yaptım. Açıklamamın her zaman arkasındayım ve keşke olmasaydı. Keşke ben yanılmış olsaydım, boş konuşmuş olsaydım, o an ağzımdan kaçmış olan anlamsız bir söz olsaydı ve bu kadar insan ölmeseydi. Tabii ki üzgünüm. Ama bir konuda daha üzgünüm. Maalesef işte sosyal medyada, özellikle Twitter'da bazı insanlar beni ajanlıkla, işbirlikçilikle veya bunu nasıl bilmem için birileriyle işbirliği yapmam gerektiğini suçlamaya başladılar. Bunların hiçbirinin anlamı yok. Bunlar çok çocuksa suçlamalar. Ben yazarım. Ben elde ettiğim veriler ışığında öngörülerde bulunuyorum. Ben gelecek dünyayla da ilgili bir ton öngörüm var. O zaman onların da mı işbirlikçisiyim? Değil tabii ki. Veriler çok önemli. Veriler hayatın artık bundan sonra vazgeçilmez en önemli değerleridir.
O verilerden yola çıkarsınız, analizinizi yaparsınız, ona göre bir plan çizersiniz, program çizersiniz ve gelecekle ilgili konuşursunuz. Bunlar ne vahidir, ne büyücülüktür, ne derin devletten alınmış bilgilerdir, ne de karanlık yapılardan alınmış bilgilerdir. Zaten o tür yapılarla ilişkisi olan insanların ortaya çıkıp konuşma şansı yok. Konuşursa zaten en başta kendileri öldürülürler. Yani aptal olmaları lazım. O tür yapılarla ilişkisi olan bir insanın tutup konuştuğu zaman zaten kendi ipini çekmiş olur. O yüzden hani bazı eleştiriler beni üzdü. Üzdü. Benim yazar kimliğimin göz önüne alınması lazım. Yani bir yazar olarak ben tabii ki böyle öngörülerde bulunurum. Bundan sonra da bulunacağım. Yani ben Türkiye'nin geleceğiyle de ilgili öngörülerim var. 2023, 2024, 2021 hepsiyle ilgili öngörülerim var. 2 ay sonrası için de var. Ama bunları genelde konuşmamayı tercih ediyorum. Yani zaman zaman belki söyleyebilirim. Ama genelde çok da hani moral bozmamak adına ya da insanları etkilememek adına susmayı tercih ederim. Ya o gün konu gelmişti ve konuşmam gerekiyordu. Çünkü kendi insanlarımı uyarmam lazımdı. Bizim ülkeden Lübnan'a gitmek en ucuz tatil tarifelerinden birini oluşturuyordu. Yani en kolay yurt dışına, şu anda da öyle, Lübnan'a gidersiniz en ucuz şekilde. Dolayısıyla tercih edilen bir yer olduğu için insanları uyarmak gereği duydum. Bütün olay budur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.